Yeter <laughs> Biz bu fırını 8 yıl önce ekmek etmek için yaptık. <laughs> İmocusuyla komşularımıza da yap veriyoruz. Geliyorlar hep beraber yapıyoruz. Sırayla nöbetleşe yapıyorlar. Hep beraber yapıyoruz, hep beraber paylaşıyoruz ama geneliksel mende ekmeği tutuluyor yani her yakada tutuluyor. Güzel, güzel oluyor içi. Maya olmadığı için ben ekşi mayayla yapıyoruz biz kendimiz. Başka maya katmıyoruz. Onun için 3 ee, dilim yiyeceğmişiz, bir dilim yiyoruz, doyuyoruz. Yok. Ekmeni yiyen kişi başka ekmek yiyemez. Bunun tadı, lezzeti çok güzeldir. Başkasına uymaz yani. Başkasının bu, bu mendekmenin yerini tutmaz başkası. Yardım olsun. Yardım olsun. Yardım olsun bir ayda tüketsek bizim tazeliğini koruyor yani. Onun için hep komşularla beraber toplanıp yapıyoruz ve memnunuz bu halimizden. Geleneksel olarak da sürdürüyoruz yani bunu.